Şimdiki eğitim filmimizde sizlerle SolidWorks'un FeatureWorks denilen özelliğini öğreneceğiz. FeatureWorks herhangi bir yazılımdan size dosya gelirse bu dosyayla nasıl çalışabilirsiniz ve bunun geçmişini nasıl çözersiniz onları anlatıyor. Yani diyelim ki ProEngineer, Unigraphics, CATIA vesaire çalışan e, herhangi bir programdan çalışan, ki bugün size özel bir program göstereceğim bunun için zaten tasarım programı. Herhangi bir programla çalışan birinden size bir dosya geldi. İşte tabak çizdi, bardak çizdi, kalıp çizdi, makine parçası çizdi, hareketli montaj çizdi vesaire falan filan. Bunlar size geldiği zaman bu dosyaları nasıl açacaksınız ve nasıl geçmişini kullanabileceksiniz bunu göreceğiz. Bunun için yardımcı program kullanacağım. Bugün bir başka C A D yazılımı benim çok severek kullandığım, adı SpaceClaim. SpaceClaim'de daha önceki örnekte çizdiğimiz bardağı ve tabağı aynı şekilde oluşturmuştuk. Bunların nasıl çizildiğini görebiliriz ya da biz yeni bir parça çizebiliriz. Geldim, Design dedim, tasarım ekranı geldi ve tasarım ekranında parçamı modellemeye başladım. Ölçülerine giriyorum. Diyorum ki altmış, diğer taraftaki sayısal değer seksen ve ondan sonra pull komutuyla katılıyorum. Tuttum, çektim. Ne kadar istiyorsam o kadar. İstediğim bir anda parçanın yüksekliğini ya da uzunluğunu değiştirebilirsiniz. Yani tutup çekerek ya da kısaltarak, daraltarak değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi iki tarafına radyüs vereceğim parçanın. Gördüğünüz gibi radyüs komutuna girmek diye bir şey yok ya. Full round fillet diye bir şey yok SolidWorks'teki gibi. Otomatikman komuta giriyorum. Bu yüzeye dik baktım ve bir daire çizdim şuraya. Sketch açma mantalitesi de biraz farklı. Hiç hatta hiç sketch açmıyoruz. Kesme işlemi. İster tutun boydan boya kesin. İsterseniz de belli bir derinliğe kadar. Parçanın üstüne şuradan şuraya kadar genişlik tamam. Şurayı yirmi yapalım. Ve şu dilimi tutup yirmi beş yukarıya çekiyorum. Aynı şekilde. Şuraya radyüs veriyorum. Vazgeçtim. Orayı pah yapalım. Hatta ölçüsünü de ayarlayalım. Diyelim ki on olsun buranın pahı. Aynı şekilde buraya da pah veriyorum. Ve burayı da on yapıyoruz.
Son olarak şuraya da bir parça ekleyelim. Şey, işlem ekleyelim. Geldim, bir daire çizdim. sekizlik. Bir de orijin atadım. Şöyle. Yine pull komutuna girdim. Ekseni seç dedim. Tuttum, çektim ya da kestim. Aynı şekilde her iki yönde de oluyor. Bu tarafa çekerseniz katılıyor, ters yöne keserseniz delerek geçiyor gördüğünüz gibi. Ben katılıyorum. Evet, bakalım şimdi SolidWorks bunların kaçını tanıyacak? Neler çıkartacağız? SolidWorks'a bu dosyayı vereceğiz. SpaceClaim'de aslında bu yönden biraz rahatlık var. Çünkü ProEngineer, SolidWorks, Inventor, Ürün Graphics N X, CATIA V beş ve dört. Bizim SolidWorks'te yaşadığımız bir tek sorun bu. Yani c-, çok ciddi bir sorun gerçi maalesef ama CATIA V beş ve dört açamıyor. Ee, CATIA Graphics denilen bir dosya açamıyor. Bu CATIA V beş C G R denilen dosya değil. Yani aslında size bahsettiğim şu. Ee, SolidWorks'e geçtiğimiz zaman Open dediğimizde bakın o da SolidWorks'un içerisinde de Parasolid, I G S, StatStep, Inventor şubu açıyoruz. Ama CATIA ile ilgili sadece Graphics denilen bir dosya var. Bu CATIA V dört ya da V beş demek değil maalesef. CATIA dosyası açamıyoruz. Bu kadar güzel bir yazılımın olacak bu kadar kusur ama CATIA ile çalışanlar için kötü tabii. Ee, SpaceClaim'de CATIA V beş V dört açabiliyoruz. Maalesef şu an piyasadaki tek CATIA V beş V dört açan CATIA dışındaki yazılım bu. Ve SpaceClaim'in benim sevdiğim tarafı geçmişiyle birlikte açıyor her şeyi. Nasıl ki size HyperShot diye bir program öğrettik, PhotoView üç yüz altmış öğrettik. SpaceClaim'de birazcık anlatmak istediğim bir filmle. SpaceClaim'de FeatureWorks kullanmaya gerek kalmadan, birazdan göreceğiniz kullanmaya gerek kalmadan geçmişini direkt açıyor. Direkt kullanabiliyoruz. Şimdi biz parçamızı kaydedelim. File, Save As, Parasolid olarak ortak dosya değişim formatlarından birisi. Ee, deneme diye kaydediyorum. Bunu ki bütün versiyonlarını yazıyor bu arada. Şimdi dönelim SolidWorks'e. SolidWorks'e Open diyorum. New Folder. Parasolid'leri bul diye filtre diyorum. Deneme Parasolid isimli dosyamı çağırıyorum. FeatureWorks'ü ben açık tuttuğum için otomatikman tanıyalım mı diyor ve siz evet dediğiniz zaman bir yüzeyi temel alıyoruz ve o yüzeyi düzeltmeye çalışıyorum. Biz bunu yapmayacağız. Bizim yapacağımız işlem unsur tanıma. Do you want feature recognition? Evet diyorum. Unsur tanıma için. Otomatik olarak tanıyalım ya da interaktif siz seçerek tanıtıyorsunuz. Sheet metal mi yoksa standart bir parça mı? Neden böyle? Standart parçaların doğal olarak kalınlıkları değişebiliyor ama sheet metal'e bir, iki artık bir sabit değer giriyorsun ve sacı ona göre tanıyor doğal olarak. Burada bizimki sheet metal, yani sac bir parça değil, katı bir parça. Üstünde neleri tanıyacağız?
Neler var bunları söylüyor. Ve ben bir taban yüzey seçiyorum. Ondan sonra SolidWorks'ün kendisine otomatikman tanımasını istiyorum unsurları. Küçük bir ayar yapacağız. Tamam. İkinci sayfaya geçiyoruz. Şimdi bakın buradan küçük bir okla ikinci sayfaya geçiyoruz ve tanımlama unsuruna devam ediyoruz. Yapacağımız işlem, parçanın üstünden farklı bir yeri seçiyorum. Seçmemem gereken bir yer gerçi ama otomatik tanı ve işleme devam et diyoruz. Şu an basıyorum. Ve bize SolidWorks bu unsurları bulduğunu söylüyor. Tanımlanmayan bir body. Bunu yekpare bir body olarak saymış. Boss extrude dediği şu kısım. Eğer tabanı seçseydiniz tabanı ana gövde kabul edecekti. Bir delik. O sabit seçtiğiniz yeri ana gövde olarak kabul ediyor. Chamfer ve chamfer iki. Pattern varsa onları da bulacak. Tamam diyorum. Ve SolidWorks yeni bir pencerede bu parçayı sanki biz çizmişiz gibi getiriyor. Elbette ki temelinde bir import var. Extrude yapılan değerleri artık değiştirebilirsiniz. Yani buradaki yirmi beşi arttırabilir ve dosyanın üstünde oynayabilirsiniz. Güncelle diyelim. Veya bu deliğin derinliği ve çapıyla oynayabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bu sadece iki milim derinliğinde aslında. Arkanın görüntüsünü değiştireyim. Hatta parçama da biraz malzeme vereyim, biraz renk gelsin üzerine gibi. Tanımlamada sorun çekenler, bu arada tabii sizlerin en önemli noktaya atladım. Nereden açacağınızı göstermedik. Tools eğer kapalıysa Tools Add-ins FeatureWorks'ten lütfen şeyi getirin. E, komutun kendisini getirin. Bu D L L çalışsın. Bu arada size bir not. FeatureWorks Office pakette çalışır. Yani SolidWorks'ün temel paketinde değil, altı bin dolar temel paketinde değil, yedi bin beş yüz dolarlık Office paketinde çalışır. SolidWorks Office'in içeriğidir bu. SolidWorks Standart'la Office arasındaki farklar, bu gördüğünüz FeatureWorks, gördüğünüz PhotoWorks, Toolbox, Toolbox Browser, bunlar Office ile standart arası farkı belirten şeylerdir. Ve eDrawings Professional. yedi ayrı paket var. beşini burada görüyoruz. Premium denilen paket içerisinde ise üçüncü paket, SolidWorks üç paketten oluşur. Standart, Office ve Premium. Premium'un içerisinde ise Motion ve Routing gelir. Simulation, bu analizler gelir.
Office denilen paketin içerisinde bir ekstra şey P D M'dir. Yani P D M dosya yönetim sistemi. Bu, e, P D M nedir? Onu size kısaca açıklayayım. Bir bilgisayarda yetkileri toplarsınız. Bu bilgisayarın tasarım bilgisayarı olması gerekmiyor. Bu bilgisayar diğer bilgisayarlara proje çalışmasında kimin hangi parça üstünde yetkili olduğunu yönetir. Dosyalar bilgisayarlarda tutulmaz. Yani bir client makinede tutulmaz, müşteri, tasarımcıda tutulmaz. Bir sunucuda, serverda tutulur. Her tasarımcı oradan dosyayı çeker ve geri bırakır. Geri bıraktığında orijinal dosyanın üstüne yazılmaz. Sıraya girer. Yönetici kimse onaylar, aa bu doğru tasarımmış, yok bu yanlışmış, ikisi de aynı dosya üstünde çalışmış ama bunda hata yapılmış diye reddederse orijinal dosya değişmez, diğer formattan gelen dosya sıraya girer. Gibi gibi gibi. Ama sonuçta bilin ki FeatureWorks Office pakette geliyor. SolidWorks Office kurmadıysanız ya da Premium, ki bende Premium versiyon var. Premium kurmadıysanız FeatureWorks'u göremezsiniz. Sonra yukarıya sağ tıklıyorsunuz ve FeatureWorks'un toolbar'ını açıyorsunuz. Hepsi bu. Import bir dosya aldığınız zaman, yani import dosya ne demek? Başka programlardan gelen dosya demek. Import bir dosya aldığınız zaman FeatureWorks otomatik çalışır. Bunu da söyleyeyim size. Peki, şimdi import dosya formatları neler? Bunlar hakkında kısaca bilgi verelim. Çünkü bir SolidWorks kullanıcısının kesinlikle bilmesi gerekiyor. Dikkat edin, ben FeatureWorks'ı açtığım zaman, evet, tanı dediğim zaman iki tane seçenek vardı. İnteraktif seçelim ya da otomatik seçelim. Tabanı gelip seçtim. Otomatik olarak tanı deyip ikinci şeye bastığım zaman interaktif unuttuk pardon. İnteraktifi seçip unsurları tek tek belirlemeye çalıştığımız zaman bakın box extrude budur, cut extrude budur falan diye e, temel katılama buradan şu yüzeye kadardır diyebiliriz falan. Ve bunları ileri dediğiniz zaman size unsurları tek tek tanıyacaktır. Tabii ki yüzeylerini seçmeniz gerekiyor bunun için. Ama bu sadece parasolid için böyle değil. Yani katılar için böyle değil. Sheet metal, saclar için de böyle, yüzeyler için de böyle. Neden böyle bir şey söylüyorum size? Çünkü size birçok formatta gelebilir. Yani nelerde gelebilir? Şu üç dosya zaten SolidWorks'un formatları. Bunlarda gelirse bir sorun yok. Dördüncüsü Drawing, SolidWorks'un iki boyutlu çizim. D X F ve D W G'lerde import diye bir şey yoktur. Zaten SolidWorks'un içerisinde D W G'ler otomatik direkt açılır. Ama D W G editörle de açarsanız dosyanın üstünde rahatlıkla oynarsınız. O yüzden D W G ve D X F'leri saymıyoruz. P S D ve Adobe dosyaları fotoğraf dosyaları. Bunları saymıyorduk. Geçiyoruz. Niye? Bunlar zaten iki boyutlu fotoğraf dosyalarıdır. Bir diğer format Library Feature. Library Feature nedir? SolidWorks'te tasarım yaparken ekranın Bu tarafında Design Library denilen bölüm var ya, bu Library Feature içerisindeki her mesela saç tasarlarken şunu sürükleyip bırakmanız yeterli. Bu tür patlatmalar, hazır çizilmiş şeyler Library Feature'dır. Bunları da import almazsınız. Bunları ya çizersiniz ya da internetten üç D Content Central'dan indirirsiniz. Bir diğer şey template, bu SolidWorks template'i teknik resim. Geldik dosya değişim formatlarına. Parasolid genelde katı dosya değişimleri için kullanılır. Yani diğer programlarda da katı çizdiyseniz burada da katıya katı vermek için, burada da katının sağlıklı tanıması için Parasolid vermeniz gerekir. Ama Step ve I G I S yüzey dosyalarında, şu üçü bunlar yüzey dosyalarında tercih edilir. Kaliteli yüzeyler vermek istiyorsanız genelde Parasolid değil de I G I S, Step şeklinde, S A T şeklinde yollarsınız. S T L nokta bulutudur. Nokta bulutları okumaktır. Yani tarayıcılardan nokta bulutları alırsınız. O nokta bulutlarından yani bir üç boyutlu tarayıcı düşünün ya da dokunmatik. Bunlarla topladığınız dataları SolidWorks'e getirmek içindir. ProEngineer ve ProEngineer Assembly'ye değinmeye gerek yok. Zaten ProEngineer dosyaları diğer C A D programlarının dosyalarından bir tek farkı var. ProEngineer bazen encrypted. Yani ProEngineer'ın dosyaları dışarı verirken şifrelenmiş olabiliyor. SolidWorks ProEngineer Encrypted, yani şifreli dosyaları açabilir. Bunu bilin. Unigraphics dosyaları, Inventor Part and Assembly, Unigraphics Assembly okumaz SolidWorks. CATIA'nın part ve assembly'lerinin hiçbirini okumaz. Bunu baştan söyleyeyim size. Bakın, ProEngineer Part, ProEngineer Assembly, Inventor Part, Inventor Assembly, Solid Edge Part, Solid Edge Assembly ama Unigraphics Part, Unigraphics Assembly diyemiyoruz. Assembly'si montajını okumaz. Montaj ilişkilerini tanımaz. Aynı şekilde CATIA'nın parça ve dosya montajlarını okumaz. Bunları baştan bilin. CAD-C A M yine iki boyutlu bir yazılımdır. I D F e, elektronik data boardlar çizilir. Yani elektronik e, işte diyotların, miyotların, şeylerin, elektronik parçaların kart üstünde yerleşim yerleri çizilir iki boyutlu. Onları SolidWorks tanır ve üç boyuta çevirir. Odur. O dosya uzantısıdır. Rhino'yu zaten herkes biliyor. Rhino da üç boyutlu programdır. Böylece SolidWorks içerisinde alabileceğiniz bütün dosyaları da öğrenmiş olduk. Sizlerin bu dosyaları neye göre açacağınız, üstünde nelere göre çalışacağınızı da bilmenizde fayda var. Ee, son bir küçük not, diyelim ki Parasolid'i seçtiniz, opsiyon gelmez. Ama mesela nerede I G I S seçelim. I G I S seçtiğiniz zaman opsiyonları gelir. Niye? Yüzeyle ilgili çalıştığınız için, bakın size I G I S yüzeyle ilgili demiştim zaten. Opsiyonları vardı işte, yüzeyleri dik, yüzeyleri dikme getirdiği zaman, curve'ler serbest noktaları tanı gibi. O yüzden sizden ricam FeatureWorks'e, FeatureWorks'ün içerisinde dosya getirirken dışarıdan dosyayı seçip OK deyip Open diye açmayın. Özellikle bakın katı getirirken bir sorun yok. Katıda çünkü bu kadar opsiyon yok. Parasolid nerede? Parasolid'i seçtim. Opsiyon yok. Ama yüzey getiriyorsanız lütfen buradaki opsiyonlarla oynayın. Yani aa getirdim, yüzeyin patlak çıktı.
En çok nerede sorun yaşanır size söyleyeyim. Getirdiğiniz bir yüzeyi o yüzeyin üstünde çalışırken şuraya bir full round değil variable atalım. Bu sıfırdan başlasın. Burada da sekizi bulsun. Bakın, SolidWorks'ün ileri seviye kullanıcısı olduğunuz zaman bunları yaşayacaksınız. Arkayı da biraz aydınlatalım. FeatureWorks hakkında aslında söylenecek çok şey var. Bir türlü geçemedik. Bitiremedik eğitim filmimizi ama sizlere faydası olacağını düşündüğüm notlar bunlar. Bakın mesela şuradaki gibi sıfır ya da birden başlayıp gelip de burada başka bir değerde biten radyüslerde bazen dosyalar patlar. Kalıp ve yüzey parçalarında dosyalar patlar patlar dediğim bu yüzey hiç olmaz. Orada yoktur. Bunları import ederken işte lütfen gelip şuradaki seçeneklerle oynayın. Bunlar size detaylı bilgiyi sağlayacaktır. Neye göre getireceksiniz, neleri açıp kapamanız gerekiyor. Bunları gördüğünüz gibi bütün programlar için var. Graphics için bile ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.